Merhaba, benim adım Berken, namı diğer Atomik. Bu takımda araştırmada, robot tasarımda ve programlamada görev aldım. Takıma ilk geldiğimde biraz gergindim çünkü turnuva çok zor görünüyordu. Ama takımdakilerle beraber çalışıp onlarla kaynaşınca her şey çok kolay görünmeye başladı. Aslında turnuvada gayet rahat ve mutluydum. Gerektiğinde şakalaştık, gerektiğinde ciddileştik. Turnuvadan şampiyon olarak çıktığımızda mutluluğum ikiye katlandı. İyi ki bu takıma girmişim.
Merhaba, ben Lara, namı diğer Arva. Yaptığımız araştırmalarda hem öğrendik hem de eğlendik. Özel gereksinimli bireyler için hep beraber çözümler üretmeye çalıştık. Hepimiz öğrendiğimiz her şeyi birbirimize anlatarak destek olduk. Ve bununla da kalmadık, ayrıca da uzman görüşleri de aldık.
Merhaba, ben Tavana. First Lego League sürecinde robot tasarım ve programlamanın yanı sıra da yardımlaşma ve takım çalışmasını da doya doya yaşadık. Bu takımda araştırma ve tasarımda yer aldım. Takımda kahkahalarımla da bilinirim. Hatta sizler için üzerinde kendi logolarımızın bulunduğu bileklikler de hazırladık.
Merhabalar, ben Kedicik. Bu takımda strateji belirleyicisiyim. Ayrıca takımdaki amigolardan biriyim. First Lego League sürecinde bir sürü oyun oynadık. Yeni bilgiler keşfettik. Takım ruhunu doyasıya yaşarken unutulmayacak anılar biriktirdik.
Merhabalar, ben Ege. Takım lakabım ise Crazy Miner. Bu takımda robotta ve tasarımda yer aldım. Ayrıca takım amigosuydum. Bu, bu süreçte bolca araştırma yaptık. Bu araştırmaları da arkadaşlarımızla paylaştık. Pandemi bize engel olmadı ve online bir şekilde toplantıları devam ettirdik. Bu takımda olmaktan mutlu ve gururluyum.
Herkesin farklı görevleri var ve gün sonunda bunları Birbirimizle paylaşıyoruz. Birbirimizin farklılıklarından güç alır.
Renkli ellerimizle birbirimize destek oluruz.
Puzzle parçalarıyla birlikteyken bir bütün ve anlamlıyız.
Biz duyarlı profesyoneller olarak takım olmayı çok sevdik.
Çünkü biz
ROBİSTEK takımıyız.